Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. Aslı Enver ile Önder Öztarhan evleniyor mu? Oyuncu Aslı Enver ile aşk yaşayan iş insanı Önder Öztarhan geçtiğimiz akşam Emirgah'tan evine girerken görüntülendi. Öztarhan'a Aslı Enver ile evlenip evlenmeyecekleri soruldu. İşte detaylar. Aslı Enver'le soruları karşısında şaşkınlık yaşayan Önder Öztarhan, "İyi geceler arkadaşlar" dedi. Öztarhan'a Aslı Enver'in ailesinden istediğiniz ve evleneceğiniz konuşuluyor. Neler söylemek istersiniz sorusuna gülerek geçiştirdi. Bizden bu kadar arkadaşlar, videoların devamını gelmesini istiyorsanızsa kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Hoşça kalın.